Bir savaş bittiğinde geriye ne kalır sanıyoruz? Yıkık dökük binalar, yollar mı? Peki ya o enkazın altında kalan, kimsenin konuşmak bile istemediği hayatlar? İşte bugün bu unutulan hayatlardan birine, Amir'in hikayesine bakıyoruz. Ben Amir, Savaşın Unutulan Çocuğu. Şimdi bu kitabı okuyan ya da duyan herkesin aklına gelen ilk sorudan başlayalım, değil mi? Amir'in bu yürek yakan hikayesi ne kadarı gerçek? Ve cevap, evet. Bu hikayeyi daha da ağır, daha da sarsıcı kılan şey de bu aslında. Bu roman maalesef yaşanmış çok acı gerçeklerden yola çıkıyor. Bunu bilince de okuduğunuz her satırın ağırlığı katlanıyor. Peki bu kurgunun ardındaki gerçeklik ne kadar karanlık? Bunu tam olarak anlamak için gelin o gerçekliğin kendisine, romanın beslendiği o acı dolu tarihsel döneme bir bakalım. Her şey bin dokuz yüz doksan ikide Bosna Savaşı'nın başlamasıyla alevleniyor. Sonra takvimler Temmuz bin dokuz yüz doksan beşi gösterdiğinde insanlık tarihinin en karanlık anlarından biri yaşanıyor. Srebrenitsa katliamı. Savaş kağıt üzerinde bin dokuz yüz doksan altıda bitiyor bitmesine ama açtığı yaralar, işte onlar hiç kapanmıyor. Bu tarihler sadece rakam değil, emin olun. Bunlar Amir'in ve onun gibi binlercesinin kaderinin yazıldığı anlar. Peki roman tam olarak hangi tarihsel yaraya parmak basıyor? Aslında savaşın en korkunç, en insanlık dışı yüzlerinden birine, Sırp güçlerinin Müslüman kadınlara sistematik olarak tecavüz etmesine ve bu korkunç savaş suçunun bir sonucu olarak doğan, daha en başından kimlikleri, gelecekleri çalınan o unutulan çocuklara. İşte bu korkunç gerçekliğin tam ortasında baş kahramanımız Amir'le tanışıyoruz. Onun hikayesi kurgu olabilir ama aslında o, adı sanı bilinmeyen, unutulup gitmiş binlerce çocuğun gerçek hayattaki trajedisinin bir simgesi gibi. Amir'in hikayesi daha başlarken olabilecek en trajik şekilde başlıyor. Bir tecavüz kampında dünyaya geliyor ve annesi onu doğduğu gün terk ediyor. İşte o an onun bütün hayatını şekillendirecek o derin yaranın, o bitmek bilmeyen kimlik arayışının ilk adımı oluyor. Ve sonra düşünün, sadece on yaşındayken sokakta oynadığı bir arkadaşından duyduğu o cümleyle dünyası başına yıkılıyor. Senin baban bir çetnik. Belki o an kelimenin bütün ağırlığını anlamıyor ama bu sözcük, yani annesine, halkına zulmeden Sırp milislerini tanımlayan bu ifade bir çocuğun omuzlarına yüklenemeyecek kadar ağır bir gerçeğin habercisi. Burada da Amir'in bu travmayla nasıl başa çıkmaya çalıştığını, kendi içindeki o savaşı görüyoruz. Kendi kendine fısıldadığı şu sözler her şeyi özetliyor aslında. Ben bir piç değilim, ben bir lanet değilim, ben sadece hasarlı biriyim. Bu, bir çocuğun kendi varoluşunu aklama, kendini bir şekilde affetme çığlığı adeta. Şimdi Amir'in kişisel acısından bir adım geri çıkıp daha büyük resme bakalım. Çünkü bu kitap sadece bir çocuğun hikayesi değil. Bu aynı zamanda bir halkın nasıl terk edildiğinin, bütün dünyanın sessizliğine karşı duyulan o büyük öfkenin de hikayesi. Kitabın en vurucu temalarından biri de kesinlikle bu. İhanete uğramışlık hissi.
O dönemde kurbanlar, tüm bu vahşet yaşanırken medeniyetin merkezi sayılan Avrupa'nın ve tüm dünyanın onları sadece izlediğini, sessiz kaldığını düşünüyordu. Bu sessizlik kurşunlardan daha ağır geliyordu belki de. Bir okurun şu yorumu o hissi o kadar net anlatıyor ki. Avrupalıların dünyası körler, sağırlar dünyasından ibaret. Bize yapılan zulmü ne görüyorlar ne de duyuyorlar. Bakın bu basit bir sitem değil. Bu çaresizliğin, duyulmamanın acısıyla atılmış bir feryat. Bu alıntı ise konuyu daha da ileri taşıyor. Sırplar bizi katlediyor, Avrupalılar da bunu büyük bir keyifle oturup seyrediyor. Buradaki o keyifle kelimesi çok ağır, değil mi? İşte bu, dünyanın sessizliğinin masum bir seyirci kalma hali olarak değil, adeta bir suç ortaklığı olarak görüldüğünün en net kanıtı. Peki, tüm bu acı, öfke, bu terk edilmişlik hissinin ortasında bu roman bize ne anlatmaya çalışıyor? Gelin şimdi kitabın asıl amacına, bize bırakmak istediği o mesaja odaklanalım. Çünkü hikaye sadece travmayı anlatıp bırakmıyor. Hayır, aynı zamanda Amir'in onu doğduğu gün bırakan annesini arayışını takip ediyoruz. Ve bu arayış sırasında annesinin o akıl almaz kararının arkasındaki o devasa acıyı anlamaya çalışma yolculuğunu görüyoruz. Bakın, bu bir affetme hikayesi değil. Bu anlama çabasının hikayesi.
Ve işte kitabın nihai amacı da bu. Tarihin tozlu sayfaları arasında kaybolup gidecek olan o unutulan çocuklara bir ses vermek. Bize, yani hepimize, savaşın sadece stratejilerden, sınırlardan ibaret olmadığını hatırlatmak. Arkasında nesiller boyu devam eden çok derin insani bedeller bıraktığı gerçeğiyle yüzleştirmek. Yani bu roman, unutmaya karşı bir başkaldırı aslında.
Ve bu bölümü romanın aslında tam kalbine yerleştirdiği o büyük soruyu size sorarak bitirmek istiyorum. Savaşın nesiller boyu süren o derin travmasını düşündüren o soru, bir savaş kağıt üzerinde bittiğinde yankıları ne zaman diner? Ya da acaba hiç diner mi?